Ya da 10 yıl sonra çıkıp diyebiliriz ki ilim bunun olduğunu söylüyordu ama bilim bunu henüz kanıtlayamamıştı. Şimdi evet, paralel evrenlerin, astral seyahatin bilmem nenin olduğunu bilimsel olarak da kanıtlayabiliyoruz. Yusuf haklıymış da diyebiliriz. Onu artık zaman içerisinde göreceğiz bence.
Bilimsel anlamda, fiziksel anlamda bir yere kadar gidebilirsin. Sonrasında zaten tanımlayamadığın şeyde metafizik derler zaten. Metafizik orada başlıyor zaten. Şimdi bana diyor ki abi tamam astrale gittin diyor. Ne gördün orada? Ya arkadaş nasıl anlatayım sana? Yok. Yani başka bir boyut, dördüncü boyut, ruhlar alemi, Araf. Öldükten sonra gidilen yer. Geçiş yeri daha doğrusu geçiş yeri. Oradan sonrası Rahmani kata geçiyorsun tabii de.
Bu şey gibi aslında, hiç mavi rengini görmemiş birine sen mavi rengini anlatmaya çalışıyorsun gibi.
Kutupların ardını anlatmak gibi bir şey işte yani.
Evet. Şuradan başlamak istiyorum aslında. Sen bundan 6-7 yıl önce bambaşka bir Yusuf Güneyken şu an benim karşımda bambaşka bir adam oturuyor. Pop şarkıcı olarak Türkiye'nin en çok para kazanan, en çok tanınan, en güzel işlerini, en güzel şarkılarını yapan biriyken şu an hiçbir beklentin olmadan astral seyahat, kuantum fiziği gibi konuları anlatıyorsun ve kendi deneyimlerin üzerinden aslında bunu anlatıyorsun.
Kendi üslubumca anlatıyorum. Aslında arada hani evet çelişkiler olabilir, yanlış hitap edebilirim, yanlış kelimeler kullanabilirim. Çünkü bilmediğim konular ben de öğreniyorum, anladın mı?